Bir sosyal medya fenomeni yeni çıkardığı şarkısını tanıtmak için arkadaşlarıyla toplandı. Maskede mesafede yoktu. Hepsi adeta koronaya davetiye çıkardı. ihbar etmeyin Evet, harika geliyor. Evde oturacak yer kalmamıştı. Sosyal medya fenomenleri koronaya davetiye çıkardı. ...görüntü Show Haber WhatsApp ihbar yollandı. İddiaya göre TikTok fenomeni Buse Korkmaz yeni şarkı çıkarmıştı. Tanıtım için dün arkadaşlarıyla bir evde toplandı. <laughs> Sarıldılar, dip dibe maskesiz oturdular. Adeta koronayı hiçe saydılar. <laughs> anları utanmadan sosyal medya hesaplarından paylaşan fenomenlere tepki yağdı.